Merhaba, ben Profesör Doktor Hüseyin Okutan, kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Bugün bahsetmek istediğim konu karotis arter hastalığı dediğimiz şah damarı hastalığı. Günümüzde inme, stroke dediğimiz yani felç, beyin damarlarının tıkanıklığına bağlı meydana gelen felçler önemli ölüm nedenlerinden biri. Hayatta olan hastalarda da hafif, orta ya da ağır beyin hasarı, buna bağlı da yaşam standartlarında önemli derecelere varan kayıplar olabilmektedir. Bu stroke dediğimiz inmenin önemli nedenlerinden biri şah damarlarında olan ateroskleroz, damar sertliği, buradan kopan pıhtı ya da kireç parçalarının gidip beyni tıkaması ve buna bağlı oluşan felçlerdir. Bunlar önlenebilir hastalıklardır. Damar sertliği dediğimiz ateroskleroz koroner damarlarda, boyun damarlarında da olabilmekte. Bu ateroskleroz eğer risk faktörü taşıyorsa bu hastalarda erken dönemde tedavi edilip, teşhis edilip bu damar hastalığının teşhis edildikten sonra hızlıca tedaviye başlanması lazım. Bu bazen ilaçlı tedavi, bazen anjiyo ile stent uygulamaları ama sıklıkla ameliyat yapıyoruz. Ameliyatta damarlar açılıyor, içerisi temizleniyor ve üzerine suni damar konuluyor. Ameliyatın riski de %1'in altında olarak görülmekte. Hasta bir gün yoğun bakımda kalıyor. 2-3 gün içerisinde de evine, normal hayatına döndürüyoruz. Teşekkür ederim.